Orhan Uğuroğlu, Tek Adam Rejimi Soros projesidir. Türkiye'yi gerek dış politikada, gerek devlet yönetiminde, gerekse ekonomide zaafa uğrattığı ayan beyan ortaya çıkınca Cumhurbaşkanlığı seçimi %50 barajı dahil tüm tek adam rejimi tartışılmaya başlandı. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu diyor ki, 50+1 sistemini Sorosçular teklif etmiş olabilirler. Ama kabul eden Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Bu bir hata ve kendisi de kabul ediyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Flash TV'deki Serbest Bölge programında Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Sertaç Eş ve Yeniçağ yazarı Selcan Taşçı'nın sorularını yanıtladı. Osman Kavala ve Soros ekibiyle fotoğrafı olan Erdoğan'a hatırlattığım Davutoğlu dedi ki, mesele Beştepe'de Sorosçuları hala neden tutuyor, onun hesabını vermeli. Soros'tan geçmişte maaş alan adam bugün Türkiye'de siyaseti dizayn ediyorum, devleti ben yapılandırıyorum diyerek ortada nasıl dolaşıyor? Yani Mehmet Uçum'dan bahsediyor. Geçmiş dönemde Soros'un Türkiye'deki kuruluşlarının başında kim var? CHP'nin kapatılmasını zikreden yazarın akrabalarına baksınlar. İsmini ben zikretmiyorum. Not, Mehmet Barlas'tan bahsediyor. A Haber'de Soros'tan kaynağı kim almış? Benim Soros'la bir irtibatım olmaz. Can Paker'den Mehmet Uçum'a kadar. Bu bir suç mu? Sen suç görüp bir de Sorosçu diye Kavala'nın içeride kalmasını mazur görüyorsanız kendi deliğinde bile Türkiye'nin başına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu felaketi çıkaran, kendisini hukukçu zanneden bir adamı, Sorosçu bir adamı niye tutuyorsun orada? Türkiye'nin ve Erdoğan'ın başına 50+1 çorabını ören bu anayasayı ben yaptım diyenin geçmişini araştırın bakalım. Değerli okurlarım, AKP'de Soros kavgası başladı ve Mehmet Uçum'la Şamil Tayyar da birbirine girdiler. Tayyar, Oda TV'ye yaptığı açıklamada şunları söyledi. 50+1 Türkiye'nin gerçeği değil. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Başkanlık sistemi en iyi Amerika'da uygulanıyor. Orada Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu kazanan başkanlığı da alıyor. Bunun olması gerek. %50+1 sistemini getirenler Cumhurbaşkanı'na tuzak kurdu. Tuzak kuranlar Soros'un AK Parti içinde yerleştirdiği adamlarıdır. Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum Twitter hesabından iddialara şöyle yanıt verdi. Türkiye'yi değil kendilerini düşünenler, ülke karşıtlığını iş edinenler hakkımda Sorosçuluk yalanı yayma peşindeler. Ne yaparsanız yapın 2007 ve 2017'de iki kez halk tarafından kabul edilmiş, Türkiye'nin sosyolojik ve siyasi istikrarının güvencesi 50+1 kuralından halk vazgeçmez. Şamil Tayyar bu yanıtın altında kalmadı ve o da Twitter'dan açıklama yaparak dedi ki, Uçum devlet memurudur. Bir devlet memuru siyasete racon kesemez. Siyaset yapacaksa verir istifasını, çıkar er meydanına. Hodri meydan.
Değerli okurlarım, Ahmet Davutoğlu ve Şamil Tayyar'ın açıklamaları Türk tipi başkanlık sistemi diye 16 Nisan referandumunda Cumhur İttifakı'nın eş başkanları Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin milleti kandırdığı şöyle ortaya çıktı. Anlaşıldı ki %50 seçim barajıyla tek adam rejimi ne yerli ne de milli modeldir. Tek adam rejimi Soros projesidir. Soros'un dayattığı Amerikan tuzağıdır. Peki bugün %50+1 barajının ve ucube rejimin en hararetli savunucusu kimdir? Devlet Bahçeli. Osman Kavala Sorosçudur diyen Devlet Bahçeli, saraydaki Sorosçulara ve Amerikan tuzağı tek adam rejimi konusunda bakalım ne tepki verecek? Orhan Uğuroğlu.